Mırıl mırıl mırıl. Sen arkadaş mı geldin bana? Küçük kedicik. Ay canım benim. Kedicik. Yavru kedicik seni. Çok tatlısın sen. Şuna bak. Mır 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 mır. Mır mır mır. Miyav. Miyav. Ha, hadi bakalım nereleri gezeceksin. Meraklı. Her yeri geziyor, arıyor şimdi. Ne var? Mır mır mır. Mırıl mırıl. Bak ay canım benim. Çok mu tatlısın sen? Ay, ay. Gel benim yanıma gel hadi. Gel. <laughs> Oh, şuna bak. Şuna bak sen sen. Sen şuna bak. Heh. Cici kuş. Ay Allah. Kedicik. Kedicik. Bana bak canım. Bir bana bak. <laughs> Mır mır mır. Nereye gideceksin? Nereye gitmek istiyor? Aa, atlama düşersin. Düşersin atlama. Baksana şuna. <laughs> Yeni gel, yeni gelmiş içeri girdi.
Misafirler mi geldi?
Ay aman dur.
Misafirler geldi. Ben size misafirler.
Pis pisi. Pisi pisi. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Şuna baksana. Güzelliğe bak sen. Güzellik. Nereye bakıyorsun? Bak pis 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 pis. Bana bak gel. Bana bak gel. <laughs> Gel hadi. Ay sevincine bak. Mır mır. Mır mır yapıyor. Mır mır yapıyor sevincinde. Mır mır. Hadi hadi. Ay ay. <laughs> Oh, koynuma geliyor. Ay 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 çok tatlı çok. Mır mır. Heh. Ay ay ay. Ay üstüme çıkıyor. Ay miau. <laughs> Üstüme çıkıyor. Miau. Ha? Miau. Ay ay annem. Ne yapıyorsun? <laughs> Ay çırmalıyorsun. <laughs> Ama şu tırnakların çok fena. Miau. Miau. Dur oradan oraya atlayamazsın. Düşersin. Düşersin, düşersin. Masadan masaya atlayamazsın. Vallahi acıttın ha. Kolumu. Ay tüy oldu her yerim. Miau. Miau. Mırıl mırıl. Ay ay ay. Mırıl mırıl. Kedicik misin sen? Küçük kedicik misin sen? Ay ay ay. Ay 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 çok tatlı. Şuna bak şuna. Ay, kaşınıyor kaşınıyor. Kaşınıyor canlar. Hop hop düşersin düşersin. Hop. Nereye gidiyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Kablolara dolanma da. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Oraya gitme. Ay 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 ay. Oraya gitme. Heh. Nereye gireceksin? Dolapların altına. Heh. Ne arıyorsun oralarda? Ne arıyorsun oralarda bakayım? Heh. Gel. Koyayım mı dışarı seni? Dışarı mı gitmek istiyorsun? Ha? <laughs> Şuna bak şuna. <laughs> Bıdıcık bıdıcık. Bıdıcık seni. Bızdık seni. Küçük bızdık. Dur gitme. Gitme. Esra abla kızar sonra bize, buraya koy. Hadi. Camdan dışarı. Gidiyor musun? Hadi bakalım. Çıkacak mısın dışarı? Hadi ama içeri gelmek istiyorsun. Ondan sonra içeriden dışarı çıkmak istiyorsun. Ne yapacağız seni biz? Heh. Gel şurada yürü. Hadi. Ama o tarafa git. <laughs> Israrla gelme, ısrarla. Israrla. Küçücük, küçücük. Küçük bızdık. Ay aman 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 aman. Aman. Heh. Oy, oy, oy. Oy, oy. Minicik minicik minicik. Hadi ayaklandı, şuna bak şuna. <laughs> Miniş miniş. Hadi. Hı. Ay bir dakika, kediciğim var. Küçük kediciğimle uğraşıyorum. <laughs> Ay şuna bak. Ay, dur.
Sen şey video mu çekiyorsun?
Küçük.
Ay git dışarı.
Küçük.
Eşek kafalı.
Ay cırmaladı zaten.
Yürü git. Ay kız götür onu götür.
Ay, dur ısırdı zaten demin. Ay cırmaladı.
Allah seni.
Dur. Ay canım küçücük şuna bak.
Ay Allah'ım ya.
Mırıl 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 diyor.
Oo, kahvaltı sofrası mükellef hazırlanmış yumurtalar.
Ee, hazırladım yiyemiyorum şunu. Şundan oynamaktan çayım soğuyor. Ay canım benim şuna bak. Yeni gelmiş, bunu kim atmış buralara ya?
Birkaç gündür var o.
Ee, öyle mi?
Yürü git.
Ben bugün yeni görüyorum.
Lan. Ne?
Girdi şuralarda dolandı şuram cırmaladı.
Hmm.
Üstüme çıktı.
E vallahi mikrop olur, karışmam bak ben.
Bak. Baksana üstüme çıktı. Bu, bu da yeni geldiyse aşısı maşısı da yoktur bunun ya.
Yani tırmala. E yoktur tabii, nasıl kucaklıyorsun onları ya.
Ay ne bileyim ben.
Koy ver gitsin.
Kendi çıktı yukarı, ben kucaklamadım.
Kapat kapat camı.
Hadi güle güle. Hadi git orada. Büyük kedilerle oyna. Hadi şuraya koyayım şimdi illa bak Allah'ım ya cırmalıyor şuna bak.
Bak görüyor musun ya?
<laughs>
Ne cesaret vallahi tırmalıyor.
Kaçmamak için tırmalıyor. Hadi bakalım.
Maymun.
Hadi güle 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 güle. Hadi bakalım. Hoşça kal. Gene severiz sonra seni. Bugün biraz kahvaltı.